<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 1879. Hadis-i şerif. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma ennen nebiyye sallallahu teala aleyhi ve sellem kal. Dün de size biraz bahsetmiştik. Bugünkü ilk hadisi şerifimiz hanımlar hakkında olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur bir hadisi şerifi vardır. Bu hadisi şerifte Efendimiz aleyhissalatu vesselam cehennem ehlinin çoğunu ben kadınlar olarak gördüm. Bu gece Miraç gecesi, Miraca çıktığım vakitte bana cehennem gösterildi. Cehennem ehlinin çoğunu da hanımlar olarak, kadınlar olarak gördüm buyurdu. Bunun sebebi nedir? Hadis-i şerifte beyan ediyor. Onu inşallah size aktaracağız. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan naklen kâle, Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Ya ma'şeran nisai, ey hanımlar topluluğu, tasaddakne, sadaka verin, bol bol sadaka verin buyuruyor. Ve ekfirne minel istiğfari, ve çokça istiğfarda bulunun, bol bol istiğfar edin. Fe inni, ben, ra'aytükünne, sizleri gördüm, eksera ehlin nari, cehennem ehlinin ekserisi olarak sizleri gördüm buyuruyor. Hadis-i şerifin sebebi nüzulü anlatılırken Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir defasında Ramazan bayramı veyahut da Kurban bayramı namazını kıldırdıktan sonra hanımları gördüğü vakit onların yanından geçerken hanımlara döndü, onlara hitaben bu hadisi şerifi buyurdu. Ey hanımlar topluluğu, tasaddakne, sadaka verin, bol bol sadaka verin. Ve ekfirne minel istiğfari, çokça bol bol istiğfarda bulunun. Fe inni, muhakkak ben, ra'aytükünne, sizleri gördüm, eksera ehlin nari, cehennem ehlinin çoğu olarak sizleri gördüm. Cehennemde erkekten daha fazla hanım olduğunu gördüm buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Galet imraatun minhunne, oradaki hanımlardan birisi dedi ki, Ya Resulallahi ma lena ekfera ehlin nari, ey Allah'ın Resulü, bize ne oluyor da cehennem ehlinin çoğunu biz hanımlar dolduruyoruz? Bizim erkeklerden farkımız nedir ki? Neden dolayı biz onlara nazaran daha çok cehennemi kaplıyoruz, daha fazla cehenneme gidiyoruz diye buyurduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annelerimize, onların zımnında bütün hanımlara şöyle buyurdu. Tükfirnel la'ne, Tükfirnel la'ne, laneti çok yaparsınız. Normalinde lanet kelimesi la'nallah dediğimiz vakitte, Allahu Teala Hazretleri lanet etsin dediğimiz vakitte Allah onu rahmetinden uzaklaştırsın demiş oluyoruz. Rahmetinden, merhametinden uzaklaştırsın demiş oluyoruz. Kulda bu kullanıldığı vakitte kulun laneti orada beddua manasındadır. Tükfirnel la'ne, sizler çokça lanet edersiniz. Yani çok bedduada bulunursunuz. Veya çokça küfredersiniz. Küfür deyince kafirlik anlamında değil, nankörlük edersiniz. Kime? Kocalarınızın size yapmış olduğu iyiliklere nankörlük edersiniz. Ve tekfurnel aşira, ve aşir yani geçime. Kocanıza ne yaparsınız? Kocanızın size sunmuş olduğu nimetlere, kocanızın size sunmuş olduğu imkanlara nankörlük eder, onun kıymetini bilmezsiniz buyuruyor. Ma ra'aytu, ben görmedim, min naqisati aklin ve dinin, aklını ve dinini, dini noksan olan bir kimseyi görmedim. Aglebe, daha çok galip olan, kime? Lizi lubbin, akıl sahibine daha çok galip olan, sizin gibi, bakın dikkat edin, hanımlara hitaben Efendimiz buyuruyor ki, sizin gibi aklı ve dini noksan olan hiçbir kimseyi dini ve aklı ondan daha mümkün olduğu halde, daha üstün olduğu halde galip olan birisini görmedim. Minkünne, sizden başka. Sizler diyor, aklınız az olmasına rağmen sizden daha akıllı olan erkeklere galip olursunuz. Tamam mı? Dikkat edin. Ve sahabe annemiz bunu duyunca şaşırdı, iyice şaşırdı. İlkinde cehennem ehli olarak sizler gösterildi. Çoğu sizlerdiniz buyurdu. İkincisinde sizin aklınız ve dininiz noksandır dedi. Bu konuyla alakalı zaten bir sürü hadis-i şerif ve hadis-i kerime vardır. Aklının noksanlığı nereden geliyor? Bir kadın akıllı olamaz mı? Kadınlar akılsız mı? Tabii ki akılsız değiller. Onlar da akıllıdır. Ama kadınlarda duygu daha çok ön plandadır. Erkeklerde de akıl ön plandadır. Erkekler bir şeyi düşünürken aklını kullanarak düşünür. Hanımlar ise duygusal olarak baktığı için duyguyla düşünmeye çalışırlar. Duygu insanı yanıltabiliyor. Akıl ise yanıltmaz. Onun için hanımlar duygusal olarak baktıklarından dolayı hata etme imkanları erkeklere nazaran daha fazla oluyor. Bundan dolayı da ne oluyor? Akıl noksanlığına hamlediliyor. Bakara suresinde Amener Resulü son sayfa, ondan bir önceki sayfada Kur'an'daki en uzun ayettir. Bakara suresinin bir ayeti Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayetidir ve bir sayfadır baştan sona. Orada şehadetten bahseder. Kadınların aklının noksanlığının nasıl olduğunu Efendimiz de bize ayet-i kerimeyi de işaret ederekten hadis-i şerifle de beyan etmiştir. Buyuruyor ki hadis-i şerifte, Devamında galet ma noksanul akli ve dini, dinimizin ve aklımızın noksanlığı nedir ya Resulallah dediğinde, bakın bir tane feminist kadın çıkıp da şunu dememiş. Ey Allah'ın Resulü, sen kendini ne zannediyorsun? Erkekler kim oluyor da bizden daha çok akıllı oluyor dememiş. Çünkü orada kafir yoktu. Anladınız mı? Orada kafir yoktu. Hepsi Müslümandı. Ne dediler? Ya Resulallah, bizim aklımızın ve dinimizin noksanlığı nedir diye sordular. Efendimiz buyurdu ki şehadetü imraateyni bi şehadeti raculin. İki kadının şahitliği bir erkeğin şahitliği yerine geçer. Bakara suresinde bahsetmiş olduğumuz ayet-i kerimede sizin aranızda bir mesele olduğu vakitte bir hak meselesi olur ise iki tane erkek veya bir erkek iki tane hanım olsun diye Mevla Teala Hazretleri ayet-i kerimede ne yapıyor? Bize beyan ediyor. Şu adam ayet-i kerimenin numarasını da size verelim kardeşlerim. Bakara suresi 282. ayet-i kerime. Vesteşhidû şehideyni min ricalikum. Erkeklerden iki tane şahit bulundurun. Fe illem yekûnâ raculeyni, iki tane erkek şahit yok ise bir meselede feraculun ve emra'atani. Bir erkek iki tane hanım. Mimmen tardavne mineşşuhadai, şahitlerden, ahlakından razı olduğunuz şahitlerden iki hanım bir de erkek olsun. Neden dolayı? En tazille ihdahuma fetuzekkira ihdahuma alel uhra. El uhra. İki şahitten birisi unutursa, hanımların unutması biraz daha kolay oluyor. Aslında tam tersidir. Hanımlar erkeklerin yaptığı bir hatayı asla unutmazlar. Altını çizelim. Hanım kardeşimiz kocasının yaptığı hatayı asla unutmaz. 40 sene sonra da olsa sen bana bunu yapmıştın diyebilir yani. Bu konuda mahirdirler maşallah. Ellerine su dökemez erkekler. Erkek ise unutur yani, çok fazla kafasına takmaz. Çünkü erkek o kadar ayrıntılara takılan birisi değildir. Kadın ayrıntı olarak çalışır devamlı. Erkek ise genelden çalışır. Mantıkta genelden tüme varım, tümden genele varım var ya. Aynı onun tabiriyle kadınlar genelde ayrıntıya çok dikkat ederler. Erkek etmezler. Erkeğe mesela yemeğini verir. Nasıl olmuş? Eline sağlık, güzel olmuştur. Beğendiyse tamam geçer. Beğenmediyse kibarlık olsun diye eline sağlıktır. Ama hanım olsa ne yapar? Şurada salçası az olmuş, tuzu fazla olmuş, çok pişirmişsin, az pişirmişsin gibi ayrıntılara girebilir. Bak bu nedir? Hanım kardeşlerimizin maharetli olmasından kaynaklanan bildiği bir şeydir. Şimdi burada Allah-u Teala Hazretleri ayet-i kerimede Kadınların akılsız olduklarından, haşa ahmak olduklarından değil, duygusal olarak hata edebilme ihtimali olduğu için, bu gibi meseleleri de unutma ihtimali olduğundan dolayı ne buyuruyor Mevla Teala Hazretleri? Bir erkek, iki tane hanım şahit olsun buyuruyor. Nikahta zaman zaman soruyorlar. Burada tabi Müslüman bacılarımızı kandıran aptallar oluyor. Niye aptal diyorum? Çünkü güya karşı tarafı kandıracak, kendini kandırıyor. 3-4 tane bayan bir araya geliyor, nikah kıyıyorlar. Erkek yok. Tamam mı? Bunu yapıyorlar yani. İki tane bayan bir erkek yerine geçiyor mu? Geçiyor. Nikah bahsi okuyunca göreceksiniz kardeşlerim. Bu arkadaşlar oku da siz de okuyunca göreceksiniz. Bu kardeşlerimize de cemaatimize de okuyacağız inşallah. Birkaç haftaya, belki bir haftaya kadar başlamış olacağız nikaha. Nikahta şahidin ya iki erkek olması gerekiyor. İki erkek yoksa bir erkek iki tane hanım olması lazımdır. <clears throat> Bir erkek iki hanım. Erkeğin olmadığı yerde ne olacak? 2 2 daha 4 hanım eder. Dolayısıyla 4 kadınla beraber nikah kıyılır mı? Hayır. Asla kıyılmaz. Böyle bir şey dinde yok. Altını çiziyorum. Böyle bir şey İslam dininde yoktur. 4 tane hanım değil de 400 tane de hanım bir araya gelse nikah kıysalar nikah geçerli olmaz. Ha, bunu ben söylemiyorum. Bu Allah'ın kanunu. Kabul ediyorsan ona göre uygularsın. Kabul etmiyorsan ben kabul etmiyorum, ben erkeklerle eşit olacağım diyorsan bu sen bilirsin. Allah böyle bir yetki ve eşitlik sana vermemiş. Erkekle kadın bu konuda eşit değiller. Namazda eşitiz, oruçta eşitiz, haçta eşitiz, zekatta eşitiz, kurbanda eşitiz. Daha bir sürü eşitliklerimiz var ama buradaki hak meselesinde, mirasta ve burada eşit değiliz. Allah-u Teala Hazretleri kadına bir, erkeğe iki vermiş mirasta. Burada da gene Allah-u Teala Hazretleri erkeğe şahitlikte müstakilen bir erkeği bir şahit yerine kabul ederken iki kadını bir şahit yerine kabul etmiştir. Kadınların şehadeti nerede geçerlidir? Fıkıhta sadece hanımların şehadetinin geçerli olduğu yer var mıdır? Vardır. Hem de bir kadın bile olsa yetiyor. Neresidir orası? Bu da şeydir. Doğum meseleleridir. Nesep meseleleridir. Bir doğum ebesi ki kadın olması gerekiyor. Bir doğum ebesi derse ki bu kadın bu çocuğu doğurmuştur. Onun sözüne itibar edilir. Başka bir şahit aranmaz. Bu çocuğu bu kadın doğurmuştur dedi mi yeterlidir. Bitmiştir. Başka bir şey gerek yok. Hani erkek arıyor musun? Aramıyorsun. Veya bir kadının bakire mi değil mi olduğunun tespiti kim tarafından yapılır? Gene hanımlar tarafından yapılır. Erkek yapamaz. Bunu bir hanım test edip de kontrol edip neyse artık bu bakiredir dediği zaman da bitmiştir. Bakiredir. Başka birisi bunu ne yapamaz? Araştıramaz. Bak burada ne oldu? Bir tane kadının şehadeti kabul edildi. Yani kısaca hanımlara ait özel durumlarda bir kadının şehadeti kabul ediliyor. Ama onun haricinde başka meselelerde, hak meseleleri olsun, nikah meseleleri olsun, bu gibi yerlerde bir tane hanımın şehadeti kabul edilmiyor. Bu benim kanunum değil. Bu Allah'ın kanunudur. Beni doğuran da anadır. Biz 10 kardeşiz bu arada. Benim 5 tane ablam var. Allah'a şükürler olsun. Kendi kızım var, hanımım var, bir sürü akrabam var bayan olan.
Buna rağmen Allah'ın hükmü budur. Ben bunu değiştiremem. Allah'ın kanunu bu. 1400 yıldır bu böyle gelmiştir ve böyle gidecektir. İki hanım bir erkek yerine kaim oluyor şahitlikte. Had ve kısas cezalarında kadınların şehadeti kabul edilmez. Duygusal davrandıkları için. Yoksa geride anlattık, ahkam tefsirinde de konuşmuştuk. Efendimizin hanımlarından istişare ettiği validemiz vardı değil mi? İstişare ettiği hanım kardeşimiz vardı. Annemiz vardı. İstişare sünnettir. Hanımla da yeri geldiği zaman istişare yapabilirsin demiştik orada hatırlarsanız. Sohbeti dinlemeyenler varsa dinlesin. Burada Efendimiz ne buyuruyor? Ayette de sabittir, hadiste de sabittir. Dolayısıyla inkar eden ne olur? Kafir olur. Ben demiyorum, Kur'an diyor. Ayeti inkar etmiş oluyorsun. Nasıl olur da benim şahitliğimi kabul etmezsin diye direniyorsan o zaman sen Allah'a savaş açmış olursun. Ya Müslüman olmayacaksın ya da feminist olmayacaksın. İkisi bir arada olmaz. Mümkün değil yani. Çalışan kadınları görüyoruz. Kocasına hizmet etmeye vakit bulmuyor. Zaten bir kadının çalışması o kadının değerini düşürür. Biz bunu hep söylüyoruz. Kadının çalışması, erkeklerin arasında çalışması haramdır. Parayı kazanacak ve evi geçindirecek olan erkektir. Hanım değildir. Bazı şahsiyetsiz erkekler var. Duyuyoruz zaman zaman da kulağımıza geliyor. Karısını çalıştırıyor. Karısının kredi kartını da alıyor, maaş kartını alıyor. O çalıyor, o kullanıyor. Düşünebiliyor musun şu haysiyetsizliği? Karını çalıştırıyorsun. Çalıştırdığın para, işlediğin zaten haram da. Hadi çalıştı diyelim. Maaş kartını alıyorsun. Maaş onun hakkı. Sen nasıl alabilirsin onun parasını? Böyle bir hakkın yok ki. Allah sana böyle bir yetki vermemiş. Zavallı kız da kanıyor. Zavallı ne yapıyor? Kanıyor. Diyor ki ya bu benim kocamdır. İyi de sana bakmayacaksa, senin ihtiyaçlarını görmeyecekse sen niye evlendin bununla, kusura bakmadım. Niye evlendin yani? Evliliğin bir gayesi olması lazım. Evde muktedir olan kim olmalı? Allah diyor, ben demiyorum. Tabii bunlar hep birilerine dokunuyor da ister istemez. Allah'ın kanununa göre evde erkek muktedir olmalıdır. İdare erkekte olmalı, hanımda değil. Evde hanımda idare olursa iş karışır. İki tane şehirde bir yerde mesela düşünün İçişleri Bakanı olsa, iki tane İçişleri Bakanı olsa ne olur? Birbirine girerler değil mi? Bir tane İçişleri Bakanı vardır memlekette, bir de Dışişleri Bakanı vardır. İkisi birbirinin işine de karışmamalı. Karışırlarsa gene ortalık karışır. İçişleri Bakanı hanımdır, Dışişleri Bakanı erkektir. Para kazanmak, evin geçimini sağlamak, ihtiyaçlarını almak, pazara, çarşıya, markete gitmek erkeğin vazifesidir. Hanımın vazifesi de kocasına hizmet etmek, o çocuklarına İslam'a uygun bir şekilde yetiştirmeye çalışmak ki bugün annelik kadar şerefli bir meslek yoktur.
Şu anda anneliği böyle çok basit, aşağılık bir meslek gibi göstermeye çalışıyorlar ya. Niye? Çünkü kızlarımız genelde hep kariyer sahibiler. Mühendis olmuş, hakim olmuş, savcı olmuş, avukat olmuş, doktor olmuş, hemşire olmuş. Herkes kariyer sahibi olmuş. Öteki zavallı bir şey sahibi olamamış da anne olmuş. Sizin zavallı diye baktığınız var ya, Allah katında en şereflisi o işte. Allah katında en şereflisi annelik yapan kadındır. Annelik Allah'ın kadınlara yüklemiş olduğu en şerefli meslektir. Bunun üstünde daha büyük bir şerefli meslek yoktur bir hanım için. En büyük, en güzel, en şerefli mesleği kadın nedir? Annelik mesleğidir. Daha üstüne başka bir mesleği yoktur. Hele bir de çocuklarını İslam'a uygun bir şekilde yetiştirirse var ya, o kadının önüne geçebilecek dünyada başka bir kadın, başka bir meslek yoktur. Altını çiziyorum. Bir hanım için en şerefli meslek anneliktir. Daha ötesi yoktur. Peygamber yetiştiren annedir ha, unutmayın. Bütün peygamberlerin anası vardır. Adem Aleyhisselam hariç değil mi? Peygamber yetiştiren anadır. Fatih Sultan Mehmetleri, Yavuz Sultan Selimleri yetiştiren anadır. Ebu Eyyub el Ensarileri yetiştiren anadır. Seni beni yetiştiren anadır. Dolayısıyla annelik kadar şerefli bir meslek yoktur. Diğer meslekler sana kalmış. Bir şey demiyorum. En büyük, en şerefli meslek bir kadın için anneliktir ve çocuk yetiştirmektir. Bunun üstünde başka bir meslek yoktur. Vallahi de billahi de sana cenneti garanti ediyor Allah Resulü. Bu mesleğini düzgün yap, sana cenneti garanti ediyor. Dünyanın en iyi doktoru olsan sana cennet garanti değil. En iyi hakimi, savcısı, hukukçusu, işte hastası, hemşiresi ne olursan ol. En zengin kadın ol. Hiç fark etmiyor. Hiçbirisinde sana cennet garanti değil. Ama şerefli bir anne olursan sana cennet garantidir. Hep söylüyoruz, altını çiziyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyurur ki, bir kadın Allah'a ve ahiret gününe iman ettiği zamanda 1. 5 vakit namazını kılarsa 2. Ramazan ayında orucunu tutarsa 3. Kocasının da İslam'a uyan emirlerini yerine getirirse, altını çiziyorum, İslam'a uyan emirlerini yerine getirirse 4. Cennetin 8 kapısından hangisinden isterse girecektir buyuruyor. Allah Resulü'nün sözüdür, hadis-i şeriftir. Buhari'de geçiyor. Bak sana Allah Resulü neyi vaat ediyor? Cenneti vaat ediyor. Görüyor musun? Hangi meslekte cennet vaat ediliyor sana? Annelik mesleğinde. Gerisi boş. Evet.
Şehadetü imraateyni, iki kadının şahitliği bir şehadeti racülün, bir adamın yerine geçiyor. Peki dindarlık hususundaki noksanlığı nedir? وَتَمْكُسُ الْاَيَّامَ لَا تُصَلِّ. Günlerce bekler, namaz kılmaz buyuruyor. Erkeklere namaz farz olduğu vakitte ölene kadar düşmüyor. Hanımlara namaz farz olduğu vakitte özel günlerinde, hayız ve nifas dönemlerinde namaz onlara farz olmuyor. Namaz kılması haramdır. Oruç tutması haramdır. Kabe'ye girmesi, mescide girmesi haramdır. Kur'an-ı Kerim'e dokunması ve Kur'an okuması haramdır. Bunlar haramdır. Eşiyle beraber olması haramdır. Haram olan 5-6 tane şey var. Bunlardan en önemlisi namazını kılmaz ve orucunu tutmaz. Ortalama 10 gün hayız gören bir kadın ayda bir hayız gördüğünü düşündüğün vakitte 60 yaşına geldiği zaman da yaklaşık olarak hani 10 yılda öyle çıkalım. 50 yaş. 50 yaşının 10 gününü hesapladığın vakitte neredeyse kaç yıla tekabül ediyor? 15 yılı aşkın bir zaman ibadet etmemiş oluyor. Namazın kazası yok çok olduğu için ama orucun kazası vardır. 15 yıldan fazla bir eksikliği olmuş oluyor. Bir erkekle bir kadını matematiksel olarak bile karşı karşıya koysan aynı yaşta yaşamışlar. Aynı ikisi de Müslüman. Aynı ibadeti edemiyorlar. Niye? Çünkü birisinin özel durumu vardır. Dolayısıyla o vakitlerde ibadet etmesi haramdır. İbadet etmeye kalkarsa kafir olur. Altından çizeyim yani. Burada da sapıklar dolu piyasada. İsim vermeye gerek yok. Kadınlar özel durumlarında oruç tutar diyor. Buna inanarak birisi tutsa kafir olur. Demek ki adam senin menfaatini düşünmüyormuş o hain. Ne düşünüyormuş? Seni dinden çıkartmak için uğraşıyormuş. Özel durumlarında bir kadının oruç tutması veya namaz kılması diye bir şey söz konusu değildir. Bunu yapmak farz değil, tam tersi haramdır. Bunu bile bile yapan ne olur? Kafir olur. Kafir olur. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Din öğrenilirse yaşanıyor. Öğrenilmezse yaşanmıyor. Dini bilmeyen insanların elinde oyuncak oluyoruz ondan sonra. Bize din diye yutturdukları şey teröristlik oluyor. FETÖ'nün yaptığı gibi. Değil mi? Sakın ha unutmayın. Bize din diye yutturamadıkları ne vardır? Biz dinimizi bildiğimiz vakitte bize dinimizi yutturamazlar. Ama dini bilmezsek bize din diye her şeyi yuttururlar. Afyon yutturur gibi yuttururlar yani. Evet, ve temküsül eyyame, günlerce bekler. La tusalli, namaz kılmaz. Namazını kılmadan uzun süre beklediğinden dolayı bu da yıla vurduğu vakitte bu kadar 3'te 1'e yakın ne var? Fark vardır. Dolayısıyla bu da dininin noksanlığıdır diyor. Yoksa kasıtlı olarak yaptığı bir şey değildir. Allah Teala o vakitte imtihan olsun diye hanımlara böyle bir rahatsızlık vermiştir. Bu vakitte de namazdan, ibadetten onları uzak tutuyordu Mevla Teala. Kadınların hassas olduğu bir dönem oluyor aynı zamanda bu. Biraz daha mesela hasta oluyor. Bazı hanım kardeşlerimiz çok ağır atlatıyorlar bu dönemi. Bir hafta boyunca, 3 gün, 5 gün boyunca yatanlar da var. Ayakta atlatanlar da var. Daha rahat hareket eden de var. Herkesin bünyesi bir değil. Ona göre Allah Teala sabrederse herkese göre ne yapacak? Mükafatını verecektir. Evet, burada bir hadis-i şerif okudum. <laughs> Konuya giremedik. Biraz uzun gitti. Diğer konuya girmeyelim bari. Soru var mı?
Kadın imamlar da var diyor hocam. Böyle duyduk diyor falan.
Evet oluyor. Zaman zaman şey yapıyorlar. Ben 20-25 sene önce yaklaşık olarak gene duymuştuk böyle sapkınlıklar piyasada. Oluyor. Yurt dışında da çıkartıyordu. Böyle bir şey yoktur. Haramdır. İnanan da kafir olur.
Kadınlar çok sadaka vermesi gerek. Peki hocam, ev hanımı bu hanımlar ne yapması gerek?
Evet. Mesela bak bu güzel bir soru. Devam var mı?
Parası yoksa sadaka verecek zamandan mı ya da parasından mı yoksa bedensel olarak mı? Yani
Evet. Ev hanımı olup da maddi imkanı olmayan bir kardeşimiz öncelikle şunu bilmesi lazım. Evde yaptığı her yemekten, yıkadığı her bulaşıktan, artık makine yıkıyor da, makineyi koyup çıkartırken bile oradaki emeğinden, serdiği sofradan, tamam mı? Aklınıza gelebilecek çocukların işte söküğünü diktiği vakitte onları büyütme, aklına gelebilecek ne varsa yaptığı her işten dolayı evde ne yapıyor? Sevap kazanıyor. Her işten dolayı evde ne yapıyor? Sevap kazanıyor. Sakın bunu unutmasın. İstiğfar çekebilir. Burada istiğfar onun için bir nimettir. La ilahe illallah duasını, tesbihini çekebilir. Zikir yapabilir. Bunlar da gene onun için sadaka yerine geçer. Niyetinde olduktan sonra evde yapmış olduğu her bir hizmeti, evi süpürmesi, elbise ütülemesi, dikiş dikmesi, çamaşır yıkaması, bulaşık yıkaması, aklınıza gelebilecek her şey bir hanım kardeşimiz için kazanç kapısıdır manevi olarak. Ama bunu mesela tam tersi düşün. İş yerinde çalıştığı vakitte para helal kazanacak mı orada? Hayır. Orada çalışınca sevap kazanacak mı? Hayır. Ama evde 7/24 devamlı sevap kazanacak. Birisi sana devamlı kazandırıyor, biri kaybettiriyor devamlı.
Hocam kayınvalide geline çalış diyormuş. Bu doğru olur mu?
Bu haramdır. Kayınvalide aklı başında olsa zaten gelinine çalış demez. Şimdi herkes paraya taptığından dolayı maalesef çalışmaya teşvik ediyorlar. Halbuki böyle bir şey yoktur. Haramdır bu. Kayınvalide itaat etme böyle bir konuda bırak kayınvalide, koca bile dese itaat etmek gene caiz değildir, haramdır. Böyle durumlarda itaat edilmez.
Hocam eşimiz istemese de sadaka vermemiz caiz olur mu diyor.
Eşimizin malından verilecekse caiz olmaz ama kendi paramızdan vereceksek caizdir. Bir sıkıntı olmaz. Size harçlık olarak verdiği parayı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Oradan sadaka verebilirsiniz.
Hocam ben 6 yıl çalıştım. Eşim iş yeri açarken ben yardım ettim. Yani oradan gelen gelirlerle hayır yapsam olur mu izinsiz?
Yani orada hakkı varsa çalıştı da kendisine de hisse düşüyorsa o zaman izinsiz olarak yapabilir. Kendi hissesi olmuş olur. Ortak gibi düşünsün.
Hocam benim migren ve sinüzit hastalığım var. Saçımı kısa tutuyorum. Baş ağrım oluyor. Yoksa ne yapmalıyım?
Saçı uzatmak, yani makinayla kuruttuğu zaman da saçını ağrısı oluyor mu hala gene acaba? Öyle bir durum var da tek çaresi saçını kısa tutmaksa bir şey diyemem. Tecrübeyle bunu ispatladıysa kendisi de. Ama normal şartlarda bir hanımın en az şuradan omzundan aşağı sarkması şarttır saçlarının.
Var mı başka? Evet, haram. Kısa tutması haram normalinde yani. Bitti mi? Akşam inşallah 8.30'da canlı yayında tekrar Miraç Gecesi özel sohbetinde buluşmak ümidiyle diyorum. Şimdiden Miraç Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. El Fatiha.